Dedeciğim nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Sizi bir düşünceli gördüm. Ne oldu? Hayırdır?
Dede, öğretmenimiz bize değerlerimizle alakalı bir ödev verdi. Biz nasıl yapacağımızı bilemiyoruz. Bize yardımcı olur musun?
Tabii ki olurum yavrularım. O halde benim anlatacaklarımı iyi dinleyin. Türk bayrağımızın üzerindeki 5 yıldız neyi simgeler biliyor musunuz?
Öğretmenimiz bahsetmişti de sanırım İslam'ın 5 şartını simgeliyordu.
Evet torunum, Türk bayrağımızın üzerindeki 5 köşeli yıldız İslam'ın 5 şartını simgeler. Ay İslam'ın kendisini yani hilalin simgesidir. Kırmızı bugüne kadar can vermiş şehitlerimizin boşa akmayan kanıdır. Size vatan yolunda canlarını kaybeden ölümsüz kahramanlarımızdan bahsedeyim.
Evet dede, evet.
Benim adım Halil. 13 yaşındayım. Cepheye gitmeden önce en zorlandığım an anamla 5 yaşındaki kardeşim Mehmet ile son defa vedalaştığım zamandı. Zira abim Hüseyin cepheye gitmiş ve ondan bir daha haber alamamıştı. Anam ellerime dualar okuyarak kına yakarken gözlerindeki o gururu görebiliyordu. Anam Fatma merhametinden dolayı her şeye kolaylıkla ağlayabiliyordu. Ama şimdi ağlamıyor, şaşırmamıştı. Bizler milletçe vatan sevgisi imandan gelir diyen bir peygamber soyundan geliyordu. Kerpiç evimden birliğime katılmak üzere çıktım. İçimde öyle bir yangın yeri vardı ki zaferi kazandığımızı görmeden şehit olmak istemiyordum. Rabbim beni şehadet şerbetini içirmeye layık gördüğünde can kardeşim Ahmet'in elindeki bayrağı düşürmeden şehit olduğunu gördüm. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Aklımda kalan düşman işgalinden henüz kurtulmuş olduğunu göremediğim vatanımdı.
Elif bacının ateşlenen oğlunun üzerindeki örtüyü cephanelerin üzerine örttüğünü
Ve küçük bebeğini kaybettiğini duymuştum. Benim de o gün içimde bir kor alevi yanıyordu. Ah oğul, Halil'im, giderken gözlerine gurur ve hasretle baktım. Küçük bir kalabalık eve doğru yaklaşırken her şeyi anlamıştım. Halil şehit oldu. Hakk'ın rahmetine kavuştu dediler. Tıpkı diğer oğullarım Hasan ve Hüseyin gibi. O an düşündüğüm tek şey oğlum 5 yaşındaki Mehmet'in de bir an önce büyümesiydi. Ana yüreğidir dizlerimin üstüne çökmüştüm. Sonra hemen ayağa kalktım. Çünkü nice Haliller cephe dövüşüyorlardı. Köy kadınları elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Kimisi çetik örüyor, öremeyen ayağındakini veriyordu. Seve seve vatana kurban olacak aslanlar yetiştirdiğim için gururluydum. Ne mutluyum ki şehit anasıyım. Vatan sağ olsun.
Bayrağımızın marşında 1453 harf 571 hece vardır. Bu da Peygamber Efendimizin doğuşu ve İstanbul'un fethini gösterir. Bu marşı yazan şairimiz Mehmet Akif Ersoy adlı bir vatan kahramanıdır.
Ben Mehmet Akif. Babam Arnavutluk'tan İstanbul'a gelmiş Mehmet Tahir Efendi'dir. Anam Buharlı olan Tokatlı bir aileye mensup Emine Şerife Hanım'dır. Ben Mehmet Akif. 20 Aralık 1873'te İstanbul'da doğdum. Bu millete nasıl daha fazla hizmet edebilirim diye çırpındım, durdum. Okudum. Yağmur yağdı, kar yağdı. Ayağımda eski yıpranmış çarığımla, üstümde yamalı ceketimle bu milleti tekrar ayağa kaldıracak günlerini hayal ederek yürüdüm. Ben Mehmet Akif. Kendime hep Kur'an-ı Kerim'i rehber edindim. Ben Mehmet Akif. İstiklal Marşı'nı tüm hissiyatımla yazdım ve kahraman Türk ordusunu ithaf ettim. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Ben Mehmet Akif. 27 Aralık 1936'da İstanbul'da vefat ettim. Kabrim İstanbul Edirne Kapı Şehitliği'ndedir.
Ey bu vatan evladı! Bu milleti tekrar ayağa kaldıracak gençler! Size inancım ve güvencim tam. Size şu mısralarla veda ediyorum. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ben Akif, Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif ne demişti torunlarım? Bu milletin gençlerine inancım tam demişti değil mi?
Evet dede.
Mehmet Akif Ersoy ne kadar güvenmekle haklı olduğunu da günümüzde de görüyoruz.
Ben doktorlarımızdan Profesör Doktor Gazi Yaşargil. 100 yılın sinir cerrahıyım.
Ben Profesör Ömer Özkan. İlk tam yüz naklini yaptım.
Ben ünlü Kemalist Tunç Ünver.
Ben ünlü piyanist Verda Erman.
Mühendislerimizden ben Ordinarius Profesör Ahmet Çakmak. Ayasofya'nın temellerinin güçlendirilmesi projesini yönettim. Aa, dede bizim milli otomobilimiz TOGG değil mi?
Evet torunum, milli otomobilimiz TOGG. Peki başka millimiz var mı?
Galiba Turkuaz vardı. Ama galiba gemimizdi.
Aferin sana. Evet, Turkuaz milli petrol arama gemimizdir. Milli uçağımız? Milli muharip uçağımız. Peki milli uydumuz? Milli uydumuz Rasat'tır. Bizleri Mehmet Akif'in dediği gibi gururlandıran üretimler devam ediyor.
Maalesef ülkemizde deprem oldu. Zor günlerde nasıl birlik ve bütünlük oldu. Sizler de gördünüz, görüyoruz. Bugünleri birlikte atlatacağız. Dünya üzerinde değerleriyle büyüyen böyle bir ülke daha yoktur. Bizler Türk milletiyiz. Biz değerlerimizle büyürüz.